Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çizik yeşil zeytin nasıl salamura yapılır sizlere göstermeye çalışacağım. üç kilo yeşil zeytinim var. Hemen zeytinlerin üzerine şöyle çizikler atıp suyun içerisine atıyorum. Zeytinleri çizdikten sonra suyun içerisine atmazsak zeytinler kararma yapar. Kararma yapmasını engellemek için pet şişe içerisindeki suyun içine zeytinlerimizi atıyoruz. Bu arada zeytini aldığınız zaman hemen bekletmeden yapın. Beklettiğiniz zaman da üzerinde çürümeler, bozulmalar yapabilir. Zeytinlerinizi çizerken bu şekilde ince bir bıçak kullanın. Zeytinlerinizin üzerine üç dört çizik atmanız yeterli. Bu şekilde tüm zeytinler bitene kadar çizme işlemine devam edelim. Zeytinlerin çizme işlemini tamamladık. Hepsini suyun içine attık. Hemen musluk suyunu üzerine dolduruyorum. Bu arada suyumuz çok fazla kireçli değil. O yüzden ben musluk suyu kullandım. Hemen kapağı kapatıyorum. Kapağı çok fazla sıkmayın. İçinde asitlenme olacak. Açarken daha kolay açacağız. Sulandırmış olduğumuz zeytini ışık almayan karanlık bir ortamda üç gün bekletelim. Kıymetli dostlar, üç gün zeytinimizi suda beklettik. Bakın sarı suyu görüyorsunuz. Bu sarı suyun iyice çıkması gerekiyor. üç gün beklettiğiniz zaman bu sarı su yeşil zeytininizin erimemesini sağlıyor. Şimdi kapağını açalım yavaşça. İçinde asitlenme olduğu için tamamıyla asitin dışarıya çıkmasını sağlayın. Ve alt elinizle yavaş yavaş çevirin. Üst kapaktaki eliniz sabit kalsın. Eğer hızlıca açarsanız içindeki su patlar ve dışarıya her tarafa sıçrar. Şimdi bu sarı suyu süzelim. Bakın suyu görüyor musunuz? Suyu süzdük. Gördüğünüz gibi zeytinimizde hiç kararma yok. Ve altın sarısı renginde. Hemen üzerine su dolduruyoruz. Musluk suyu.
Suyu doldurduktan sonra kapağını kapatalım. Ve bu şekilde üç gün arayla dört beş sefer sarı suyu döküp suyunu yenileyelim. En sonunda yeşil zeytinlerin tadına bakalım. Eğer damak tadınıza uygun lezzete gelmişse tatlandırma işlemine geçebiliriz. Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi zeytinimizin suyu sarardı yine. Zeytinin suyunu üç gün arayla suyu sarardıkça suyunu döktüm ve taze yeni su ekledim. Yani altı sefer bu işlemi yaptım. Şimdi yavaş yavaş kapağı açacağım. Kapağı tutun ve bu şekilde alttan kapağını açın. Yavaş yavaş bu şekilde açarsanız patlama olayı olmaz. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açtık. Zeytinimizin suyunu dökelim. Hemen bir tane alacağım, tadına bakacağım. Hiç acılığı kalmamış. Yine diğer zeytinin de kapağını bu şekilde yavaş yavaş havasını aldırarak içindeki gazın yavaş yavaş dışarıya çıkmasını sağlayalım. Eğer bu işlemi yapmazsak mutfağınızın her tarafına su sıçrar ve mutfağınızı kirletmiş olursunuz. Bakın gayet rahat bir şekilde açtım. Şimdi suyunu süzeceğim. Suyunu süzdükten sonra pet şişemin üst kısmını keseceğim. Zeytinimizi tatlandırdıktan sonra kuruma işlemine geçebiliriz. Şöyle beş kiloluk bir bidon kullanacağım. Öncelikle şöyle altına bir dilim limon koyacağım. Bir miktar içine zeytin boşaltacağım. Şöyle kenarlara birer dilim limon dilimi yerleştirelim. Ve tekrar üzerine zeytinle dolduralım. beş kiloluk bidonumuz üç kilo zeytin alıyor. Zeytinlerin üzerine hemen şöyle bir miktar Nohut koyuyorum. Bir yemek kaşığı dolusu limon tuzu döküyorum. beş yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Yine bir yemek kaşığı dolusu şeker ilave ediyorum. Yine şeker asitlenmesini önleyecek, nohut ve limon tuzu hem erimesini hem de zeytininizin sapsarı kalmasını sağlayacak. Yine tuz da öyle. Üzerine bir dilim limon koyuyorum ve üzerine suyla dolduruyorum. Daha sonra kapağını sıkıca kapatıyorum. beş kiloluk bidonumuz hazır. Hemen onu bir kenara alıyorum. Sizlere iki kiloluk, bir kiloluk kavanozlarda da yine nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yine altına bir dilim limon koyuyorum. Üzerine zeytinleri dolduralım. Yine limonlarımızı yerleştirelim. iki kiloluk kavanozun üzerine şöyle bir miktar nohut koyalım. iki yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı dolusu limon tuzu, yine bir buçuk tatlı kaşığı şeker ilave edelim. Şöyle üzerine limon dilimini yerleştirip suyunu ilave edelim. Zeytinlerin hava almaması ve suyun tamamıyla yüzeyini kapaması çok önemli. iki kiloluk kavanozumuzu yaptık. Şimdi bir kiloluk kavanoza yapacağım. Yine altına limon koydum. Üzerine zeytinle dolduralım.
bir kiloluk kavanoza bir yemek kaşığı dolusu tepeleme tuz, bir çay kaşığı dolusu limon tuzu, bir çay kaşığı dolusu şeker, bir miktar nohut, üzerine bir limon koyup suyunu ilave edelim. Daha sonra kapağını sıkıca kapatalım. Kıymetli dostlar, zeytinlerimiz hazır. Hemen kurmuş olduğumuz zeytinleri şöyle bir miktar çalkalayalım. Tüm malzemelerin karışmasını sağlayalım. Kıymetli dostlar, zeytinlerimiz hazır. Zeytinleri ışık almayan karanlık bir ortamda bir hafta on gün bekletelim. Daha sonra zeytinlerinizi açıp tüketebilirsiniz. Tarifim gerçekten muhteşem ve denenmiş bir tarif. Sizlerin de denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bu arada artık zeytinin son zamanları, iki üç haftaya kadar zeytinler pazarlardan kalkacak. Eğer zeytininizi kurmadıysanız bu yöntemle kurmanızı tavsiye ediyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.